Cüneyt Paksoy aktardıklarınız için. Hemen konuğumuza dönüyoruz. Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hatice Karahan Hoca bizimle. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Siz de dün mitinge gitmeye çalışırken sanırım bir yolda kaldınız.
Çalışıp başarısız olanlardan. Evet. Evet.
Ama 5 milyondan fazla kişi olduğu söyleniyor. Bir de 81 ilde ayrı ayrı bu mitingle, daha doğrusu Demokrasi ve Şehitler mitingiyle ilgili bütün halk sokaklardaydı.
Evet. Hı hı.
Yabancı basın da oradaydı. Şaşkınlık içerisinde izlediklerini görüyoruz ama yine de yüz binlerle ifade ediyorlar tabii, milyonlarla değil.
Evet.
Gerçi Avustralya'nın nüfusu 8 milyonmuş duydum. <laughs> 5 milyon kişi var. <laughs> Biraz da onlarla dalga geçmek lazım galiba. Çok güzel bir görüntüydü hocam.
Öyle.
Ne dersiniz?
Evet, gerçekten hasret kaldığımız bir görüntüydü yıllardır. Hem halkımızın her kesimden, her ideolojiden bir araya gelip kenetlenmesi. Zaten 15 Temmuz sonrasında da bunu her gün, her gece yaşadık. Ancak burada daha toplu bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Bu çok önemliydi. Artı bunun ayrıca siyasi liderler tarafından da sahnede bütün dünyaya gösterilmiş olması gerçekten bizim açımızdan hem içeride bir birliktelik hem de dışarıya mesaj verme açısından önemli bir görüntüydü.
Nasıl algılayacaklardır hocam sizce yabancılar, yabancı yatırımcılar? Çünkü sonuçta bütün dış basında, internet sitelerinde canlı olarak verildi. Bazı kanallar canlı verdi.
Hı hı.
Bugün yine Avrupa ve yani Batı medyasına baktığımızda geniş yer aldı, tuttu, geniş yer aldı. Böyle birlik bir bütünlük, darbe girişimi yaşanmış bir ülkede 23 gün sonra böyle bir mitingle bu kadar kişinin bir arada olup ders verilmesi bütün dünyaya, yabancı yatırımcı açısından nasıl algılanmış olabilir sizce?
Şimdi bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda maalesef yabancı basının tetiklediği bir olumsuz görüntü vardı. Farklı yorumlar, işte bir tiyatro sahnesi mi yaşandı ya da daha otoriter bir rejime mi kayıyor Türkiye gibi yersiz ve kötü niyetli yorumlara sahne olduk dünya çapında yabancı basında. Bu da ister istemez dışarıdaki iş dünyasını, yabancı iş dünyasını, piyasaları da yanlış bir algıya sürüklemişti. Bunu toparlamaya çalışmaktaydık biz kendi kurumlarımızca. Fakat bu görüntüden sonra biraz daha pozitife dönebileceğini düşünüyorum. Çünkü bütün bu iddiaların ne kadar yanlış ve yersiz olduğunu bir şekilde Türkiye halkı ispatlamış oldu. Eğer bunu doğru bir şekilde aktarabilirse yine yabancı medya kamuoyuna, dünya kamuoyuna o zaman daha olumlu bir algıya dönüşebileceğini düşünüyorum. Ama şunu gören, şu sahneyi gören, Türk halkının birlikteliğini gören de rasyonel bir şekilde düşündüğünde demek ki burada bir kenetlenme var, demek ki demokrasiye sahip çıkma var, demek ki işler yolunda gidecek şeklinde bir kendi kendine de bir yargıya varabilir.
Düşünüyor olmaları lazım normalde, evet.
Varması gerekir, evet. Biraz daha yumuşayacağını düşünüyorum bu aşamadan sonra argümanları çürütmek adına.
Ama bir taraftan da tabii bu mitinglerden sonra hemen Cumhurbaşkanı Rusya'ya gidecek.
Evet.
St. Petersburg'da Putin'le bir arada olacak. Uçak krizinden beri ilk defa yüz yüze görüşülecek. Financial Times bugün Türkiye'nin Rusya'ya yakınlaşmasını negatif kendilerine göre olduğunu yazmış Batı için. Şimdi böylece çok önemli bir görüşme var. Hocam sizce bu görüşmenin sonuçları hem Türkiye hem dünya açısından ne olabilir, ne öngörebiliriz bu noktada? Çünkü bir de enerji koridorlarından bahsediyoruz, Türk akımından bahsediyoruz. Ve bölgede genelde bizim İran ve Suriye ile, İran ve Rusya ile bir arada olmamıza çok iyi niyetli bakan yok.
Evet.
Ve Suriye konusu da herhalde masaya da gelebilir deniliyor. Ne dersiniz?
Şimdi yine malzeme aramaya devam edeceklerdir. Evet, güzel bir görüntü ortada.
Evet.
Dün halkımız, milletimiz ve siyasi liderlerimiz bunu dünyaya ispatladı ancak bu tür yeni malzemeler kullanmaya devam edeceklerdir. Aslında makul olarak baktığımızda bu Rusya ile zaten sıkı bir şekilde devam etmiş geçmişteki ilişkilerin normalleşmeye dönmesi olarak yorumlanmalı. Yani buradan yeni bir anlam çıkarmaya gerek yok ama dediğimiz gibi isteyenler bu anlamı çıkarmaya çalışacaktır. Burada bizim açımızdan ekonomik birinci öncelik olarak ekonomik açıdan bir normalleşme yaşanacak ve umuyoruz ki turizm alanında olsun, ihracat anlamında olsun, gerekse Rusya'daki yatırımcılarımız, şirketler için olsun, müteahhitlerimiz, çeşitli sektörlerde orada iş yerlerimiz var, mağazalarımız var, onlar sıkıntıya düşmüştü.
Müteahhitler, müteahhit hizmetleri, evet.
Onlar açısından bir toparlanma, bir tamir süreci olacaktır. Bu yüzden burada saptıracak bir anlam yok aslında. Ekonomik açıdan bir güzellik olacak Türkiye için. Fakat bahsettiğiniz gibi tabii bölgesel konumumuz itibariyle ve yaşananlar son yıllarda bu da bir şekilde işbirliklerinde mecbur kılıyor ve Suriye politikası burada en önemli kritik noktalardan bir tanesi. Bu açıdan da bazı anlaşmalara, en azından bir ittifaka ya da yakınlaşmalara gidilebilir. Enerji açısından özellikle Türk akımı gerçekleşir mi bilemiyoruz ama belki bir yumuşama gelebilir. Onun dışında zaten Doğu Akdeniz'de Rusya'nın da gözünün olduğu bir bölge. Orada İsrail doğalgazının yeni dönemde yeşermesi durumu var.
Doğru.
Orada Rusya da tabii ki bununla ilgili. Bu yüzden bölgede bir istikrarın yaşanması ve Türkiye'nin de bu oyunda barışçıl bir aktör olması açısından ben Rusya dahil bölgedeki tüm paydaşlarla iyi ilişkilerin gitmesinin önemli olacağını düşünüyorum.
Boş durmuyor, evet.
Bu birilerinin hoşuna gider gitmez.
Zorlamalar olur mu peki?
Nasıl?
Zorlamalar olur mu? Şöyle, şimdi Türkiye'nin genel durumuna baktığınızda hani çoğu insan bunu konuşuyordu, işte komplo teorisi vesaire deniyordu ama genel itibariyle şöyle bir durum var. Darbe girişimi yaşamış bir ülke, bundan daha 23 gün önce, 20 gün önce ve hemen ertesinde 2 gün sonra işe başlamış bir ülke, borsası açık bir ülke.
Evet. Hı hı.
Bundan kaç sene önce, onlarca yıl, 15 yıl önce aynı durum yaşansa alt üst olmuştu bütün piyasalar. Şimdi güçlenen bir Türkiye diyoruz ve Rusya ile yakınlaşma, İran'la yakınlaşma, işte Suriye meselesinin çözümü belki ilerleyen süreçte Batı'nın da çok hoşuna gitmiyor gibi.
Evet.
İşte Financial Times'ta gördük. Biraz daha düşmanca bir tavır takım olasılığı olabilir mi? Çünkü hep soruluyor, Cumhurbaşkanı da Başbakan'a da soruluyor. Bu tehdit bertaraf edildi mi, darbe girişim tehdidi? Evet, çoğunlukla öyle ama yine de temkinli olmalıyız deniliyor. Ne dersiniz hocam?
Temkinli olmalıyız.
Ekonomi açısından.
Evet. Şimdi darbe girişimi konusunda ben dünyaya vermemiz gereken mesajın başından beri söylüyorum, yine tekrar etme gereği duyuyorum bu noktada. Bu Türkiye'nin silahlı kuvvetlerinin girişmiş olduğu bir saldırı değil, bir girişim değil, bir terör örgütünün, FETÖ isimli bir terör örgütünün, orduya sinmiş bir terör örgütünün yapmış olduğu bir başkaldırmadır, bir sinsi plandır şeklinde bunu iyi anlatabilirsek dünyaya, o zaman geleceğe yönelik siyasi anlamda risklerin de, darbe argümanları konusundaki riskleri de elimine etmiş olacağız. O yüzden bu açıdan yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bölgesel dinamiklere gelince de orada tabii ki hoşlarına gitmeyeceğine ben de katılıyorum. Ama bizim bir şekilde İran'daki orada ekonomik anlamda hep tartışıyoruz. Geçtiğimiz yıldan beri özellikle orada bir fırsat var Türkiye için ve bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. Zaten fırsatı kaçırırsak batılı ülkeler İran'da zaten onlar oradalar.
Oradalar. Hemen oradalar.
Tabii nükleer anlaşmanın öncesinden beri oradalar. Bizden önce de harekete geçmiş durumdalar.
Evet, çok önce.
O yüzden burada haklı bir argüman yok aslında. Türkiye'nin bir şekilde bütün buradaki paydaşlarla iyi ilişkiler kurması kaçınılmaz Türkiye'nin selahiyeti için. Ne derlerse desinler, biz bir şekilde AB ile de yine ilişkilerimizi düzgün götürmeye çalışmalıyız. Batı'yla da, bölgedeki paydaşlarla da.
Şimdi bir de hocam yurt dışını çok konuşamadık geçtiğimiz haftalarda.
Evet.
Amerika'da açıklanan veriler var. Ona rağmen ki tarım dışı istihdam ve işsizlik fena gelmedi. Buna rağmen dolarda ciddi bir hareket görmüyoruz. Sanırım Amerika'nın faiz artırım hikayesine çok inanmıyor artık dünya, öyle gözüküyor.
Evet.
Bir de İngiltere faiz indirimi yaptı ki geçtiğimiz senelerde hatırlarsanız acaba FED mi yoksa BOE mi önce artıracak diye konuşurken faiz indirimine gitti İngiltere.
Tabii.
Bunlar da bizi etkileyen hadiseler aslında, hem reel piyasalar hem faiz cephesini hem döviz tarafını, ne dersiniz?
Şimdi ABD'de biraz dalgalı geliyor veriler. Önceki aylarda da farklı istihdam verileri gelmekteydi. Temmuz verisi geçtiğimiz hafta açıklandı. 255 bin tarım dışı istihdamda artış beklentinin üzerinde ve güçlü bir veri olarak yorumlandı. Bu da acaba faiz artışı gelecek mi önümüzdeki aylarda FED tarafından, önümüzdeki toplantıda gibi tartışmaları da beraberinde getiriyor ama ben hep söylüyorum, yine söyleyeyim, bir çiçekle de bahar gelmiyor. FED aslında bunun artık farkına varmış durumda. O da tam olarak ne yapacağını bilemiyor ve verileri izlemeye devam edecek. Yani tarım dışı istihdam ya da istihdam genelinde bir toparlanma olmakla birlikte enflasyon hala istediği seviyelerin çok ötesinde, %1'lerde gezinmekte, artmıyor.
Ve arttıramıyorlar.
Çekirdek daha iyi durumda tabii ama tüketici enflasyonu bu şekilde.
Hı hı.
O yüzden Ben çok yavaş gideceğini düşünüyorum Fed'in faiz artırımında. Bu yıl belki bir artış gelebilir. Ancak verileri yine izlemeye devam edecek her zaman söylediğimiz gibi. Ama İngiltere kanadında tabii farklı bir olay var Brexit sonrasında.
Brexit sonrası, evet.
O tabii biraz hesapları şaşırtmış durumda ve aslında bir önceki toplantısında bekliyorduk ne yapacak İngiltere Merkez Bankası diye ama daha çok bekleyip görme ve biraz daha sakin bir kafayla değerlendirme opsiyonunu tercih etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi geçtiğimiz haftaki toplantısından bir faiz indirimi çıktı. Bir parasal genişleme tedbirleri çıktı. Dört ayaklı bir paket açıkladı.
Evet.
Şimdi görüyoruz ki aslında bu da neye bağlı? Artık Brexit sonrasında yapılan hesaplamalar gerçekten bizim sizinle de daha önce tartıştığımız o riskleri biraz yavaş yavaş anlamaya, kavramaya çalıştıklarını ortaya çıkarıyor ve risklerin beklentiler, tahminlerden daha yüksek olduğunu, özellikle büyüme anlamındaki aşağı yönlü risklerin daha güçlü olduğunu farkına varmış durumdalar.
Evet.
Zaten İngiltere Merkez Bankası da bunu ifade ediyor. Bu yüzden de proaktif önlemler almaya başladılar.
Peki hocam, şimdi hem bu İngiltere Brexit meselesi, Avrupa ekonomisi, bizim yaşadığımız gündem sıcak darbe girişimi sonrası, bu işgal sonrası diyelim ya da şimdi Türkiye'nin güçlü olması gerektiği bir kez daha ortaya çıktı ekonomik açıdan. Bununla ilgili olarak hemen hükümet tedbirler almaya başladı. Şimdi bir varlık fonu, Türkiye Varlık Fonu kurulması gündemde. Önemli bir konu bu. O konuyu soracağım. Bir de vergi affı ve vergi barışı, varlık barışı aynı yasada çıktı.
Tamam.
Ve çoğu kişi ilgilendiren bir yasa.
Evet.
Bu ikisi de özellikle vergi düzenlemesi oldukça önemli. Nasıl katkılar sağlayacaktır hocam? Bir de bunun yanına BES'i koyalım.
Evet. Evet, hızlıca yani istikrarı sağlayıcı ve büyümeye katkıda bulunucu tedbirler veya planlamalar diyelim yapılmaya devam ediliyor bu süreçte. Varlık fonu tabii önce ondan başlayacak olursak ulusal varlık fonları aslında dünyada çok bilinen bir gerçek ve 40 yılı aşmış varlık fonlarından bahsedebiliriz bazı ülkelerde. Türkiye açıkçası bunu eleştirenler de var. Tabii onu bir yana koyalım, ancak Türkiye aslında dünya çapındaki örneklere baktığımızda biraz daha geç kalmış durumda ve bu sadece şu andaki kriz döneminde değil, aslında belki daha önceden beri yapılması planlanan bir durum. Bu Sovereign Wealth Fund dediğimiz bu ulusal varlık fonları tabii bir yandan büyümeye katkı sağlaması açısından, bir yandan da işte kriz dönemlerinde finansal istikrarı tampon olması açısından önemli bir enstrüman olarak görülüyor. Burada soru işareti şu, yani iki soru var, iki sorunun cevaplanması gerekiyor. Bir tanesi bunu hangi kaynaklarla yapacağız? Çünkü dünya örneklerine bakıldığında eleştiri de biraz oradan geliyor. Bunları ya işte emtia zengini ülkeler yapıyor, oradan elde ettikleri gelirlerle, ya da işte dış ticaret fazlası veren ülkeler yapılıyor deniyor. Fakat evet, bu argüman bir yere kadar doğru. Fakat şöyle söyleyelim, bunu şöyle tarif etmek gerekir. Ulusal varlık fonları dünya çapındaki bunun önemli bir kısmı evet emtia ve dış ticaret fazlasıyla karşılanıyor ama Buna sahip olmayan ülkelerde işte Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi, İrlanda gibi orada bu kaynaklardan farklı kaynaklardan bunu sağlayanlar da var. Evet, çapı daha küçük olabilir ama Türkiye'de böyle bir örnek olacaktır diye düşünüyorum. Çapı daha küçük olabilecek ama orada daha stratejik sektörlere, stratejik yatırımlara destek olabilecek ve finansal istikrara tampon olabilecek bir fon olarak kurulmasının kesinlikle faydalı olacağını düşünüyorum.
BES bunun yanında tabii önemli. Çünkü bakanların açıklamasında 10 yıl içerisinde bu BES'e otomatik katılım çalışanlar için 45 yaş altı 90 milyar TL'ye kadar çıkabileceğinden bahsetti BES'teki büyüklük.
BES tabii ki.
Zaten 50 milyar civarı benim bildiğim kadarıyla. Ne dersiniz hocam? Bu da ek katkı, ek finans. Türkiye'nin böyle durumlarda başvurabileceği bir kaynak olur mu?
Evet, tabii. Öyle maalesef, yani bu hepsi nereden kaynaklanıyor bu aksiyonların? Bizim tasarruf yapamamamızdan her zaman konuştuğumuz gibi kaynaklanıyor. BES denemesi zaten yapıldı, kaç yıldır BES çalışmaları sürmekteydi ancak biraz daha etkin bir hale kavuşması için de bu otomatik BES gündeme gelmiş oldu. Şimdi 45 yaşını doldurmamış olanlar otomatik olarak sisteme dahil edilecek. Ve 2 aylık bir deneme süresi olacak. 2 ayın sonunda cayabiliriz ve sistemden çıkabiliriz tabii.
Hı hı.
Ancak kalındığı takdirde ki %3 ile başlayacak bu katkı payı, artı %25 devlet katkısı olacak.
Yani 1000 TL kazanan biri 30 TL işveren, çalışan adına
Hı hı.
BES'e katılım yapacak.
Evet, SGK üzerinden hesaplanacak.
Evet.
SGK primine esas kazanç.
İki ayda cayma şeyi hakkı var çalışanın.
Evet. Aynen. Evet, 2 ay sonra deneyip cayarsa çıkabilecek sistemden.
Bir de 1000 TL galiba ek bir defaya mahsus devletin de bir eki olacak, katkısı olacak değil mi?
Bir defaya mahsus katkısı eki olacak. Artı %25'ine devlet katkısı olacak.
Evet.
Dolayısıyla tasarruf yapmak isteyenleri ve bu konuda biraz daha ihmalkar davrananlarımızı bir şekilde sisteme teşvik etmiş olacak diyebiliriz. Kesinlikle tasarruflarımızı yükseltmek açısından faydalı olacaktır. 2 ay cayma süresi yeterli midir, daha uzun olabilir miydi gibi sorular da sorulabilir tabii. Ancak şu anda düzenlenen maddelerin bu şekilde olduğunu özetleyebiliriz.
Evet.
Bir de bunun yanı sıra diğer sorunuz vardı. Vergi affı, varlık barışı ile ilgili çalışmalar var.
Vergi affı, evet.
Burada düzenlemenin 2016 Haziran ve öncesini kapsayacağını anlıyoruz. Çeşitli vergi borçları yapılandırılacak, taksitlendirilecek. Maliye Bakanı Ağbal'ın açıklamaları vardı geçtiğimiz hafta. Önemli ölçüde örneğin bu borçlardan motor taşıt vergisi büyük bir bölümünü oluşturuyor ve yine büyük bir bölümünü 1000 liranın altındaki borçlar oluşturuyor. Dolayısıyla bu kapsamda bunların hızlı bir şekilde tahsil edilebileceğini, vatandaşımızın bunu ödemelerini hızlıca yapabileceği umuluyor. Onun yanı sıra öğrenim kredileri ile ilgili bazı borçlar var, SGK primleri ile ilgili bazı borçlar var. Umuyoruz yine bu af süreci bir şekilde mali duruma destek olur ve vatandaşlar da bir şekilde üzerlerindeki bu yükü daha hızlı bir şekilde faiz ödemeden, zam ödemeden atmış olurlar.
Verimli geçer.
Bu da kesinlikle bir katkı getirecektir. Tabii bizim alışmamamız gerekiyor bu tür aflarla.
Evet. Aflara.
Mükellefin alışmaması gerekiyor. O da bir gerçek, ancak şu durumda faydasının Bu tür zararından daha büyük olacağını düşünüyorum. Bir de gelir testi var.
Peki, evet.
Onu da ekleyelim hatırlatma bağlamında.
Evet, evet. Gelir testi.
Bakanımız da hatırlattı. Gelir testi yapılması. Bu tabii çalışmayanlar için bildiğiniz gibi sağlık hizmetlerinden faydalanmak için gelir testi yapılması zorunluluğu var. Bunu da biz de buradan bir kez daha hatırlatmış olalım.
Sanırım o gelir testinin önemi de var. Çünkü bu vergi borçları vesaire burada yanlış hesaplamalar da çıkıyormuş. Bunu buradan vatandaşlar uyarısını yapalım.
Evet. Tabii.
Oldukça önemli bu gelir testi.
Evet, çalışmayanlar için özellikle
Çalışmayanlar için bu. Evet, çalışmayanlar için. Çünkü bir borç varsa bile belki daha düşük bir ödeme yapacak olabilirsiniz.
olabilir. Doğru.
Daha yüksek çıkabilir. Dolayısıyla bu noktada vatandaşları da uyarmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Doğru. Çünkü asgari ücret üzerinden hesaplama gibi bir durum var.
Evet.
Dolayısıyla bildirilmediği takdirde daha yüksek bir birim üzerinden bir seviye üzerinden hesaplanıyor bu primler. O yüzden de biriken borçlar hak ettiğinden daha yüksek çıkabiliyor. Bu anlamda şu affın gelmiş olduğu durumda gelir testinin yapılması ve mükellefin de hak ettiği borcu bir şekilde sorumlu olduğu borcu doğru şekilde ödemesi önemli.
Dikkat etmek lazım.
Onu da hatırlatmış olalım.
Peki banka borçları yapılandırılır mı sizce bankalar tarafından önümüzdeki süreçte? Bu soru da çok geliyor.
Onunla ilgili ben net bir bilgiye sahip değilim o yüzden.
Ve böyle bir olasılık olabilir mi diye merak ettik. Kanuni açıdan çünkü öyle bankaların borçlu belki önümüzdeki süreçte ödeyemeyenlere eşit taksit vesaire belki daha düşük faizle acaba gelebilir mi?
Bilemiyorum şimdi. Yeniden bir yapılandırma.
Özel sektör için konuşuyorum tabii bunu. Onu çok soruyorlar. Ben de size sormuş olayım. Tabii hukuki altyapısını bilemiyorum ben de.
Net bir duyumum olmadığı için şu anda evet.
Net bir şey yok. Sadece soruluyor.
Tamam.
Şimdi bir de enflasyon rakamları açıklandı. Şimdi orada gıda fiyatlarının baskın olduğunu görüyoruz.
Evet, evet.
Ancak Gıda Komisyonu zaten kurulmuştu ve bu Gıda Komisyonu da aktif bir şekilde çalışmaya başladı. Başlamamıştı da <laughs> yeni başladı diyelim. Ve bu üretici ile tüketici arasındaki fark, market farkları hikayesi var. Biliyorsunuz onun çok etkili olduğu da söyleniyor. Örneğin fındıkta mesela 85 lira kilosu ama üretici başka bir fiyata 9,5'a mı 8,5'a mı satıyor onun çok emin değilim. 1'e 10 bir fark var. Dolayısıyla bu direkt enflasyona yansıyor. Bakan Nihat Zeybekçi hesaplamalar değiştirilebilir demişti bundan bir 10 gün önce. Ne dersiniz hocam? Bu enflasyon hesaplamasında hata mı var? Ya da gıda fiyatları noktasında daha mı baskın olmalı hükümet?
Yani ben evet ikinci de özellikle altını çizmek gerekiyor söylediğiniz ikinci alternatifin. Şimdi %8.79'a sıçradı Temmuz ayında. Evet, yani baz etkisi nedeniyle bekliyorduk zaten bir artış söylüyorduk da. Ancak bu beklentinin biraz üzerinde geldi. Neden üzerinde geldi diye baktığımızda şimdi iki tane madde üzerine şimşekleri çekiyor. Bir gıda, iki tütün. Şimdi tütüne baktığımızda orada bir zam vardı Temmuz ayında. Onu biraz daha anlayışla karşılıyoruz. O kısmı bekliyorduk oradan gelen katkıyı.
Tütüne zam vardı, evet.
Ama işlenmemiş gıdadaki bu enflasyonun birden hızlanması Temmuz ayında Onun alt maddelerine bakarsak da domates mesela çok dikkat çekiyor. Şimdi burada Rusya ihracat hikayesi ortaya çıkıyor ama hani önümüz açılacak bundan sonra gibi, ama onun daha etkilerini bu kadar ciddi görebileceğimizi, yani önceden biraz bağlamış olma argümanları var ancak çok hızlı bir şekilde bir domates de var. O bir numaralı şu anda aylık enflasyon, Temmuz aylık enflasyonunu hızlandıran bir numaralı madde domates. İki tütün, onu söyledik, zam vardı zaten. Onun dışında daha zayıf etkiler ama yine öne çıkan taze fasulye var, karpuz var, sivri biber var. Halkımızın tükettiği, halkın tükettiği ana gıdalar işlenmemiş.
Gıdalar.
Bunlar çok ciddi bir ön planda etki yapmış durumdalar. O yüzden belirttiğiniz gibi bu komitenin çalışmalarını biraz hızlandırması ve daha etkin bir hale getirmesi önem taşıyacaktır. Aksi takdirde gıdada yeniden bir hızlanma görürsek, biraz yumuşama görmüştük enflasyonda. Şu anda Temmuz seviyesi Şubat'a dönmüş durumda. Yani o yumuşamayı kaybettik. Önümüzdeki aylarda baz etkisiyle yine sonbaharda biraz daha yumuşak etkiler de gelebilir ancak şimdi şu geldiğimiz durumda biraz da kazandıklarımızı kaybetmiş oluyoruz gıda nedeniyle. Orada gıdada acil tedbirler gerekiyor ki yeniden uzaklaşmayalım hedeflerimizden ve gidişattan.
Peki faiz cephesinde nasıl yansır bu sizce? Bir kereye mahsus, çünkü biz önümüzdeki ayları bilmiyoruz enflasyon nasıl gelecek.
Şimdi
Bir de Temmuz ayında tatil de vardı. Çok da harcama olduğunu biliyoruz. En çok yurt içi turlarda biliyorsunuz çok ciddi bir fiyat artışı var.
orada da var ama işte ağırlığı, sepetteki ağırlığı nedeniyle o biraz daha az etki ediyor. Bu bahsettiğim ürünler daha etkiliydi.
Ama o da enteresan. Yani yurt içi operatör, tur operatörlerin yüksek bir artış.
Orada da var artış, evet.
Enteresan, hatta Başbakan Yardımcısı Şimşek'in bu konuda ilginç diye bir tweet'i de var o artışla ilgili olarak.
Evet, evet.
Bu Rusya ile aramızdaki ilişkilerin normalleşmesinden sonra hem turizm noktasında işte yurt dışı hem bu noktada hem gıdada, ihracatta bir rahatlama görebilir miyiz önümüzdeki süreç için?
Evet.
Kısa ve orta vade için konuşuyorum hocam.
Enflasyonda tabii Rusya ile iyileşme burada hem turist tüketimi hem de yani kademeli olarak artacaktır ancak işte yaş meyve sebze orada en çok darbeyi orada yemiştik. Enflasyona tabii yukarı yönlü bir yansıma getirebilir.
Ama negatif bir yansıma getirmedi. Neden yukarı yönlü getirsin onu bilemedim. Çünkü sonuçta Rusya evet yaş meyve sebze bir şekilde biz ihraç edemedik ama yurt içine de gelmedi bu, <laughs> yani edememize rağmen fazla mamulün yurt içinde olması fiyatları düşürmedi ki çok fazla aslında.
Nasıl negatif? Ama gıdada bir yumuşama görmüştük. Rusya'nın da bir etkisi tabii, ne kadar etkisi var.
Az bir etkisi oldu ama ne kadar oldu bilmiyoruz.
Ama vardı yani gıda enflasyonda bir yavaşlama vardı geçtiğimiz aylarda. Haziran'da yeniden kıpırdanmaya başlamıştı. Temmuz'da yine aldı başını gitmeye başladı.
Hı hı.
İhracat açısından ama faizleri dediniz. Şimdi enflasyon, ben Ağustos'ta da yine yumuşak bir görüntü beklemiyorum enflasyonda. Onu not edeyim.
Hı.
O yüzden faizlerde de çok Rahat bir hareket edebileceğimizi zannetmiyorum.
Önümüzdeki süreçte izleyeceğiz o zaman.
Evet. Evet, fakat ihracat açısından şimdi Rusya'dan aylık 1,5-2 puanlık artı aşağı yönlü ihracat kaybı. Yani toplam ihracat gelişimimizde her ay yaklaşık 1,5-2 puan aşağı yönlü çekmekteydi bu sene Rusya'nın bu ek etkisi, kriz etkisi.
Evet.
Dolayısıyla oradan o toparlanmanın yavaş yavaş gelebileceğini bekleyebiliriz.
Pozitif dönecek inşallah. Oldukça önemli bir görüşme. Putin-Erdoğan görüşmesi. Çok teşekkür ediyorum hocam aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Hatice Karahan hocamıza teşekkür ediyoruz. Yarın St. Petersburg'da var görüşme. Putin'le Erdoğan bir araya gelecek. Bakalım bu görüşmelerden neler çıkacak. Oldukça önemli Türkiye ve dünya açısından ve Rusya açısından önemli görüşmeler karşımıza çıkıyor. Biz 24 ekranlarında bu noktayı da değerlendireceğiz önümüzdeki günlerde. Ve 12.35'te kahve molasında tekrar karşınızdayım. Şimdilik hoşçakalın.